Selamlar herkese. Bugün beni niye izlemelisiniz? Makul hiçbir sebebi yok. Gerçekten çaresiz durumdaysanız devam edin derdim ama bugün gerçekten mühim bir görev geldi. Keçi kurtaracağız. Keçi kurtarma operasyonu. Kara kara hafta sonu nasıl pratik bir içerik üretirim derken Hasan abi yazdı. Oktay selam, nasılsın? Senden bir şey rica edeceğim. Bizim oraya küçük bir keçi girmiş. İki gün geçti çıkamıyor, bağırıp duruyor. Onu dışarı alabilir misin? <laughs> Dedim tamam, çıkayım, çıkarayım. Hemen gittim çoraplarımı giymeye. Çünkü önemli aksiyonlar olabilir keçiyle mücadelemde. O yüzden ayda bir giydiğim ayakkabılarımı giymek için çorap şart. Bu arada evin içini doğru düzgün hiç göstermedim videolarımda. Çünkü bunun için ayrı bir video çekerim diye düşünüyordum daire tadında. Pek özel bir şey yok zaten. Her şey Ikea'dan. Ama yine de yapacağım bunu. Malum artık bunun gibi boş konseptleri değerlendirmek işimiz. Neyse, işimize dönelim. Her insan hayatında G T A'da boş boş dolanırken böyle bir yan görevi kabul etmiştir muhtemelen. Bu da onun gibi bir şey. Evi kapatmaya çalışıyorum artık. Kim girecekse topraktan başka. Topraksız olmaz tabii. O da geliyor mutlaka. Her yere. <laughs> Benim de her yere geliyor toprak. Bu arazinin keçi savarı kendisi. Gece benle uyuyor içeride. Sabah uyanıp dışarı salıyorum. Yatmaya yakında alıyorum içeri. Tabii bir şey unuttuğumu fark ediyorum şu an. Ayakkabı. Çorap birken kombinini sevsem de o gün bugün değil. Neyse, içerisi dışarısına göre daha sıcak oluyor tabii ki yazın. Ee, toprak içinde dışarısı daha serin ve rahat oluyor. Kapıda tam şu an bulunduğumuz yerde bütün gün yatıyor zaten. Artık yola çıkmaya hazırız diyebilirim. Toprağın tasmasını arıyorum. Arabada olması lazım. Bir arka kapıya bakalım. Yok. Bu tarafta olabilir mi? Burada da yok. Muhtemelen bagajda. Aynen bagajdaymış. Bagajda toprağın yatağı var ama toprak bagajda gitmiyor. Ee, arka koltukları kaldırıyorum onun için. Tüm misafirlerim vardı. Onu evde bırakmak zorunda kaldım. O yüzden yatağı da bagajdaydı. Pick-up'ların bagaj kapakları gülle gibi. Biraz çaba sarf etmek lazım. Yani önceki araçta dokunmatikti bagaj açılışı, kapanışı. Bunda biraz taş devrine döndü olay.
Bu kilit de benim yıllar yıllar önce bisikletimin kilidi. On Guard. Bayağı kaliteli bir kilit. Şu an arazi kilidine dönüştü. Yıllardır sakladım bunu. Atamadım, kıyamadım. Şimdi görevini layıkıyla yerine getiriyor. Yoldan da gidebiliriz ama ayakkabı giydiğim için biraz kuş uçuşu çıkabilirim gibi düşünüyorum. Buralarda sizi biraz yola bırakıyorum. Alo. Merhaba. Bir yan görevim daha gelmişti bugün. Onun detaylarını alıyordum. Onu da artık pazartesi falan yayınlar muhtemelen. K V K K sebebiyle konuşmaları yayınlayamıyoruz.
Tamam, tamamdır. Haydi güle güle. Bayağı tırmanıyorum fark ettiyseniz şu an. Yani aşırı dik bir yerden tırmandım ve eski bir yıkık damın yanından geçerek Hasan abilerin yerine ulaşıyoruz. Geçen videolarımda hatırlarsanız bu evin arka tarafına çıkmıştık. Ee, Random yürüyoruz Vol iki serisinden, serisinin sonuna doğru. Fakat bir şey fark ediyorum tabii. Keçi içeride de bende anahtar yok. Yani heyecan olsun diye mi yapıyorsun diyebilecek olanlar vardır muhtemelen ama yani böyle bir kekoluk sırf içerik çıksın diye yapılmaz. <laughs> Yani bu kadar tepeye çıktıktan sonra. Neyse, inip alacağız yani, başka çare yok. Ee, biraz trekking sahneleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Bunun bir de inişi var. Tabii ki aynı yerden inemeyeceğim için biraz daha güvenli yerlerden inmeye çalışıyorum ama yine de birkaç kez düşüyordum galiba. Biraz hızlandırabilirim diye düşünüyorum.
En sonki kekoluk yaptığım yere geri dönüyorum. Hiç kekoluk olmamış gibi devam ediyoruz. Artık keçi arıyor gözlerim. Nerede bu keçi? Demin buraya ilk geldiğim birinci seferde görmüştüm uzaktan. Şimdi arıyorum. Hasan abi ve eşi Leyna yeni yaptılar bu evi. Hollanda'da yaşıyorlar şu an. Yazları gelip kalmak için yaptılar şimdi. Ee, bir yandan da kamerayla takip ediyorlar. Keçiyi herhalde izleyince bir yazık demişler muhtemelen. Benden rica ettiler. Malum hatırlıyorsunuz. Komşu evi gezdireyim size madem <laughs> ararken. Ee, ekstra olarak tayinimiz var bu seçenekte. Ee, en son geldiğimde beri bayağı toparlamışlar valla. Yani çok şık gözüküyor. Taşlar, biberiyeler falan vardı gördünüz. Burada arazinin yapısından dolayı taştan bol hiçbir şey yok. Her yer çok güzel taş dolu buralar. Burada biraz peyzaj yapılmış bayağı. Burası armağan yeri. Bende de var buna benzer bir yer. Arıyoruz vallahi ya. Burada olması lazım. Demin gördüğüm şey nereye kaybolabilir keçi? Keçi nerede bu keçi? Eve mi girdi acaba? Cama çıktı. Ee, acaba yok. Acaba ben aşağı inerken korkup kaçtılar mı? Yani bir canavliyle.
Aha.
Aha buldum. Küçük bir keçi evin arkasında en köşede benden saklanıyormuş. Şimdi onu kapıya doğru yönlendirmem lazım. Ee, bakıyorum. Ama annesi çiftin öteki tarafında olduğu için bu yönden çıkması lazım.
Nereye gidiyorsun ya?
Videoda ender konuştuğum anlardan bir tanesi.
Tellere kafa atıyor duyduğunuz gibi. Yavru bunu yapıyorsa düşünün siz büyüğü ne yapabilir? Neyse şu an sıkıştığı yeri tespit ettik. Köşeden çıkmaya çalışıyor.
Hah.
Derken zaten uçtu gitti.
Allah kahretmesin.
Orada keçileri tutsun diye böyle tahtalar koymuşlar muhtemelen. Ama yani zayıf noktası muhtemelen burası arazinin. Ama keçileri tutmaktan ziyade biraz acil çıkış <laughs> rampasına dönmüş burası. Neyse görevimiz tamamlandı. Biz eve, eve dönüş yolunda sizi yoldan muhtemelen götüreceğim. Ee, köyün manastırını belki gezdiririm. Yani içine giremeyiz de dışarıdan gösteririm. Onun öncesinde bir yere daha uğrayabiliriz. Bakalım.
Bir yere daha inmem gerekiyordu derken buraya inmem <laughs> gerekiyordu. Burası su deposu. Ee, neden anahtarı bende? Çünkü küçük bir yerde su deposu idareciliği bence e, çok faydalı olabilir kariyerime gibi düşündüm vakti zamanında. Burası işte vanaların bulunduğu yer. Şu an ayakta durduğum yerin altında da e, yüz yirmi tonluk bir su deposu var. Fakat şu an depo su kaçırıyor bir yerden. O yüzden çok fazla su toplanamıyor. Bu yüzden su sahiplerine suyu paylaştırırken biraz sorun yaşıyorduk. Neyse ki dertsiz başa dert alan Oktay e, bu sorunu daha az soruna doğru çekmeye çalışıyor boş vakitlerinde. Su varmış aynen, okey, kapa. Devam. Bazı fun fact of the day vereyim. Adanın çoğu yerinde kaynak suyu çıkıyor. Tepelerde, enteresan. dört yüz metre rakımı olan her yere e, adanın yeraltı kaynakları suyu su basabiliyor. Bu deminki yerin arkasında da bildiğin kayadan su çıkıyor. Burası yaklaşık e, iki yüz üç yüz rakım falan. Karşıdaki tepede altı yüz gibi düşünebiliriz. Bura beyaz yapı Pigadya Manastırı. Yılda iki kez gelenler oluyor buraya. Ee, karşıdaki Tepeköy'deki Rum köyünden. Tepeköy bir Rum köyü. Ee, biri Meryem Ana Yortusu deniyor. Ee, on beş Ağustos'ta olan. Ee, insanlar hani dua ediyor gelip yemek falan getiriyorlarmış kendileri. Hem kaynaşma, sohbet ve dua gibi. Ee, denk gelemedim hiç. Denk gelmeye çalışıyorum ama yakalayamadım. Ee, Tepeköy'den de birisi geliyor bakımına buranın. Arada bir havalandırıyor vesaire. Diğer gün neydi hatırlamıyorum gerçekten. O da baharın başlangıcı gibi bir şey galiba. Yapısı şöyle, çok şirin. Genelde adadaki bütün manastırların mimarisi bu şekilde. Küçük. Ya manastır diyorum da şapel aslında bunlar. Küçük şey gibi. Mescit, türbe tarzı, yani bir yatır yok tabii ki ama birisinin adına olabiliyor çoğu. Buranın hikayesini çok bilmiyorum. Pigadya, yani buranın mevkinin adı kaynak demek. Yani araştırdığıma göre kaynak suyu. Pınarbaşı gibi bir şey aslında. Burası bir Türk köyü olsaydı Pınarbaşı köyü olurdu muhtemelen. Rumcası Pigadya.
Yani neden Pınarbaşı dendiği de bir üç dakika önce kaynak suyu gösterdim. Su olunca bir yerde oraya ev yapılabiliyor. Zaten iki tane hayvan alıyorsun ve yaşamak o kadar da zor değil. Bu sapağı ben açtırdım. Buraya kadar yol vardı zaten, manastıra giden de yol. Buradaki kadastral yollar keçi patikası şeklindeydi tabii yıllarca kullanılmayınca. Artık zamanında eşeklerle mi atlarla mı gidiliyordu bilmiyoruz. Toprak çok çekmeye başlayınca, çekiştirmeye başlayınca biraz durayım dedim. Kayış gerginken dur, boşlayınca devam et gibi bir teknik var. Devamlı yapınca çekiştirme minimuma inebiliyor. Köpekle olan ilişkide komutla eğitime veya işte mamalamaya falan pek inanmıyorum. Onunla iletişimim daha çok sevgi, saygı çerçevesinde ilerliyor. İşte ben onun bakımını sağlıyorum. Yeme, içme, sevgi gibi. O da benim yanımdan ayrılmıyor. Zaten toprağa da bağlamıyorum bir yere fark ettiyseniz. Nereye gidersen ben de geliyor. Markete vesaire. Gelemeyecek olunca da işte evin içindeki arka odaya kapıyorum. Ee, kısa bir süreliğine de olsa. Ona bir ara bahçede çıkamayacağı bir yer yapmam lazım. Şu anki çitlerin altından dilerse çıkıyor yani. Kaçabilme yeteneği var. Tercih etmiyor sadece. Geçen bir aklıma aldı yani, gitti gelmedi falan. <laughs> Geldi ama yani sonunda bir baktık oturmuş kapının önünde beni bekliyor. Neyse, kayış gerginliği azaldı. Yürümeye devam ediyoruz. Bu yolu benim açtırdığımdan bahsediyordum. İki yıldır düzelte düzelte anca bu oluyor. Zaten bak şu sağdaki taşlardan dikkat ederseniz burası eskiden de kot olarak yapılmış, yol olarak kullanılıyormuş. Yani zamanında kadastro, kadastro buradan geçerken burayı da yol olarak e, buradaki bilgiye dayanarak işaretlemiş muhtemelen. Yani burayı açtırmadan önce burası patikaydı. Keçi yolu gibiydi işte. Burada bir kamerayı düzeltiyorum. Bir garipsedim. Niyeyse. Bu sağ tarafımızdaki tepede de bir ev varmış. Onun e, kaynaktan gelen suyu insanlar boru şeklinde kiremitlerle alıyormuş. Yani onların kalıntılarını bulduk biz e, zamanında bu yolu açarken. E, şurada da bir e, bir metre çapında bir boru, plastik boru var. Onun üzerine vadi burası. O aslında yukarıdaki vadinin devamı.
Buraya bu şekilde bir köprü yaptım. Kışın bu yolu çamur, bataklıktı. Ben biraz buralardan taş toplayıp falan e, düzelttim. Şu anda da oturdu. Yani şu an çivi çakamazsın, toprağı o kadar sert ama kışın tekrar bir bakacağız duruma göre. Neyse geldik. Çok önemli görevimizi yerine getirmenin mutluluğuyla diğer yan görevime gidebilirim. Şimdilik hoşça kal.